Arkadaşlar merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Model Soru Bankası onuncu sınıf fizik birinci modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birinci ünitenin yirmi dördüncü testini çözeceğiz arkadaşlar. Ee, klasik sorularımız olacak. Yazılıya hazırlık başlığı altında hemen birinci soruyla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Şekildeki devre parçasından K L noktaları arasındaki eşdeğer direnci bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar buraya K demiş. O yüzden biz de buraya K diyoruz. Herhangi bir dirençle karşılaşıncaya kadar aynı harfi veriyoruz. Dolayısıyla buraya L verdiğimizde şuraya kadar L verebiliriz. Şuraya da arkadaşlar mesela A harfi verelim. Bu durumda bütün devremiz K, A ve L harfleri, yani kal harfleri arasında. Dolayısıyla K L arasında ne var? üç var. K ile L arasında üç var. Bunu gösterdik arkadaşlar. K ile A arasında bir var. Gösterelim. Ee, A ile L arasında on var sevgili arkadaşlar. A ile L arasında on var. Bu şekilde devremiz çok sade bir hale geldi. Şimdi şunlar birbirine paralel. Paralel olanların eşdeğerini arkadaşlar eğer dirençler eşit ise bir tanesini alıp bunlardan kaç tane var ise iki tane var. Dolayısıyla bunların eşdeğeri beş ohm olur. Ha, paralel bağlı dirençlerin eşdeğeri esasen nasıl bulunuyor? bir bölü R bir artı bir bölü R iki. Payda eşitlemesi yaptığınız zaman arkadaşlar R iki ile bunu R bir ile sonuçta şöyle bir şey oluyor. bir bölü R eş eşittir. Paydalar eşit oluyor. Payda da R bir artı R iki bölü R bir çarpı R iki oluyor. R eşi ters çevirdiğiniz zaman burası da çarp bölü topla gibi bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. R bir çarpı R iki yukarı, R bir artı R iki aşağı. Şimdi aslında böyle bulunur. Fakat e, kısası, bunun kısa çözüm yolu da bu. E, şöyle de yapabilirdik. Mesela on ile on çarpımı yüz, toplamı yirmi, yüz bölü yirmiden yine beş olurdu. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi biz buranın beş ohm olduğunu bulduk. Peki ne oldu şimdi? bir ile beş birbirine seri. Dolayısıyla altı olur. Ne kaldı? Yukarıda üç var, aşağıda altı var. Bunlar birbirine paralel. Bunları da arkadaşlar çarp bölü topladan yapalım. R eş eşittir altı çarpı üç artı altı artı üç. Bu da on sekiz bölü dokuz yapar. Dolayısıyla eşdeğer direncimiz iki ohm bulunur sevgili arkadaşlar. Peki soru iki. İç direnci önemsenmeyen üreteç ve özdeş dirençlerle şekildeki devre kuruluyor. Ampermetreden geçen akım anahtar açık iken I bir, anahtar kapalı iken I iki, bunların oranı bulunuz. Şimdi anahtar açık ise arkadaşlar devreye herhangi bir etkisi yok. Dolayısıyla bunu siliyorum. Bu şekilde baktığım zaman arkadaşlar şuradan akım çıkar. Çünkü akım artıdan eksiye doğrudur. Devreyi dolandığı zaman bütün dirençlerin üzerinden geçiyor.
E tek bir akım var, tek bir yol var, tek bir kol var. Bu durumda bunların hepsi birbirine seri. Bu durumda V eşittir I bir çarpı bunların hepsi seri olduğuna göre topluyorum. beş tane direnç var. Ne olur? beş R. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi devremizi tekrar eski haline getiriyoruz ve anahtarı kapatıyoruz. Şimdi çok dikkat. Buradan çıkan akım arkadaşlar şurayı dolanıp buraya gelir. Şimdi buraya uğrayıp buraya gelmek yerine zaten buradaydı. Direkt buraya gelir. Yani siz buraya A harfi verdiğinizde şurası da A olur. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bakınız şuraya dikkat. A ile A'yı tekrar göstereyim. Şuraya dikkat. Şu üçü arkadaşlar A ile A harfi arasında aynı uçlar arasında kaldığında kısa devre olur. Ya da direkt şöyle diyebilirdik. Akım oraya uğramadan direkt buraya gelir. Bu durumdaki potansiyel V eşittir I iki çarpı. Bakın bu R ile bu R birbirine seri. Neden? Çünkü zaten tek bir yol var, tek bir kol var, tek bir akım var. Bunlar birbirine paralel değil. Buna dikkat etmeniz lazım. Dolayısıyla iki R. Bunları sadeleştirelim arkadaşlar. R'ler gider, V'ler gider. iki buraya çarpı olarak gelir. beş de buraya bölü olarak. Dolayısıyla I bir bölü I iki eşittir iki bölü beş olur. Soru üç. Şekildeki devre parçasında dirençlerin uçları arasındaki potansiyel fark V bir ve V ikidir. Buna göre V bir bölü V iki oranı nedir? Şimdi K'dan başlıyoruz. Mesela şuraya A harfi diyelim. Bakınız yukarı kolda A, L harfleri arasındadır. Çünkü şurası L'dir arkadaşlar. Aşağı kolda A ile L arasındadır. Bunlar aynı harfler arasındaysa bunlar demek ki birbirine nedir arkadaşlar? Paraleldir. Dolayısıyla altı ile şu ikisinin toplamını yazalım. üç R birbirine paralel. Paralel bağlı devrelerde neler eşit? V'ler yani potansiyeller değerli arkadaşlar. Şimdi bu durumda ne olur sevgili arkadaşlar? Yukarının ve aşağının e, V'sinin eşit olması demek. Yani I çarpı R'leri eşit olacak. Bu durumda ben altı R'den eğer I akımı geçiriyorsam üç R'den iki I akımı geçirirsem altı R'da eşit olurlar. E peki buradan gelen akım üç I olmalı ki ikisi aşağıdan biri yukarıdan gitsin. Bu durumda V bir dediğimiz şey arkadaşlar üç I çarpı R'yi ölçüyordur. V iki dediğimizde arkadaşlar iki I çarpı şuradaki direnç R'yi. Dolayısıyla iki I çarpı R, bu I R'leri sadeleştirdiğimiz zaman oran üç bölü iki olur arkadaşlar.
Soru dört. İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteç ve özdeş K L M lambalarıyla şekildeki devreler kuruluyor. Şekil birdeki devre şekil ikideki gibi düzenlendiğinde K L M lambalarının parlaklıkları için ne söylenebilir diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim. Mesela şuraya A harfi verelim arkadaşlar. Mavi renkle boyadık. A harfi dedik. Peki diğer uca da B diyelim. Şurası B olur ve şurası B olur. Şimdi üreticimiz A B uçları arasında. Mesela ben buraya arkadaşlar altı V demek istiyorum. Bu durumda yukarıdaki M A B uçları arasında kaldığı için altı voltun tamamını alır. Çünkü A B arası altı volt. Burada ise K ve L iki tane lamba var. E bunlar özdeş. Dolayısıyla üç V potansiyeli bu, üç V potansiyeli de bu alır. Aynı şekilde buraya yine aynı üreteç altı V verdiğimde şurası A, şurası A, şurası A olur. Bu arada şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın düz tel boyunca ilerlediğimde burası da A olur. Diğer uca B dediğimde şurası B, şurası B, şurası B ve şurası B olur. Şimdi çok dikkat edin. Sırayla gidelim. Şurası K, şurası L, şurası M olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü soruda belirtmemiş. Bakın K da A B arasında, L de A B arasında, M de A B arasında. E, A B arası zaten altı volt. Bu durumda ne olur? Buna da altı V düşer. Buna da altı V düşer. Buna da altı V düşer. Yani görüntüde seriymiş gibi gözüken bu lambalar paralelmiş. Şimdi ilkin baktığımızda K neydi? üç V. Peki burada ne? altı V. O zaman K'nın parlaklığı artmıştır. Neden diye sorarsanız. Parlaklık arkadaşlar güç ile alakalıdır. Güç de V kare bölü R'den. R'ler özdeş olduğuna göre o zaman parlaklık potansiyelin karesiyle doğru orantılı. L'ye bakalım. L de üç V idi. Şimdi altı V oldu. Dolayısıyla L'nin de parlaklığı artmıştır. M altı V idi. Yine altı V. Dolayısıyla M'nin parlaklığı değişmez. Dolayısıyla cevabımız artar, artar ve değişmez şeklinde olacak arkadaşlar. Değişmez. Evet. Soru beş. Şekildeki devre parçasında voltmetrenin gösterdiği değer on volt olduğuna göre R direncinin gücü nedir? Voltmetre on voltu gösteriyormuş. V eşittir I çarpı R'dir. E buradan gelen akım voltmetrenin üzerinden geçmez. Çünkü voltmetrenin iç direnci çok büyüktür. Dolayısıyla iki akımın tamamı buradan geçer. on eşittir akım iki ise R nedir buradan? R eşittir beş ohm çıkar. Peki R direncinin gücü demiş. Güç nedir arkadaşlar? Şöyle I kare çarpı R'den bulabiliriz. V kare bölü R'den bulabiliriz. Peki i'yi buluyor, biliyoruz. O zaman i'den gidelim. ikinin karesi çarpı beş arkadaşlar. dört çarpı beşten gücümüz yirmi watt olur sevgili arkadaşlar.
<clears throat> Soru altı. Sürtünmesiz yatay düzlemde özdeş mıknatıslar şekildeki konumda tutuluyor. K mıknatısının L mıknatısına uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğü F bir, X mıknatısının Y mıknatısına uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğü F iki olduğuna göre F bir bölü F iki oranı F iki oranını bulunuz. Bunların oranı nedir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi manyetik kuvvet arkadaşlar ters kare yasasına göre sabit sayı birinci mıknatısın kutup şiddeti çarpı ikinci mıknatısın kutup şiddeti bölü uzaklığın karesi. Yani manyetik kuvvet uzaklığın karesiyle ters orantılı. Bu durumda sevgili arkadaşlar zıt kutuplar birbirini çeker. K L'yi çekerken L de K'yı çeker. Buradaki kuvvete ben dört F demek istiyorum arkadaşlar. Neden? Nedenini biraz sonra anlarız. Bakın bunlar da birbirini ne yapıyor? Çekiyor arkadaşlar. Uzaklık iki katına çıkınca arkadaşlar, uzaklık iki katına çıkınca uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu için bu dört kat azalacak arkadaşlar. Bu yüzden başta dört iken buradaki kuvvet F olacak. Bu durumda birinci durumdaki kuvvete biz dört F demişsek, ikinci durumdaki kuvvete de F demişsek bunların oranı dört olur sevgili arkadaşlar. Soru yedi. Bir iletkene uygulanan gerilimin iletkenden geçen akıma bağlı değişim grafiği verilmiş. Bu iletkene seksen voltluk potansiyel uygulandığında iletkenden geçen akım kaç amper olur? Şimdi V eşittir I çarpı R'den seksen volt olduğunda diyor ki ne kadar akım geçer? E biz direnci de bilmiyoruz. Peki direnci nereden buluruz? V eşittir I çarpı R'den direnç eşittir Ohm kanunundan V bölü R. V bölü I arkadaşlar. Peki. Yani R'yi tek başına bıraktık. Şimdi burası potansiyel değil mi yukarısı? Aşağısı akım. Dolayısıyla V bölü I aslında bu e, grafiğin eğimidir. Şurası yirmi potansiyel. Burası da beş. Dolayısıyla yirmiyi beşe böldüğümüzde direnci dört ohm buluruz. Şimdi seksen volt uygulandığında soruya göre e, ne kadar akım geçer diyor. Direnci biz dört bulmuştuk. Dolayısıyla devreden geçen akım yirmi amper olur sevgili arkadaşlar. Soru sekiz. Direnci yüz on olan bir ütü prize takıldığında ütüden geçen akım iki amper oluyor. Buna göre e, ütünün takıldığı prizin gerilimi kaçtır? Arkadaşlar V eşittir I çarpı R'den. Şimdi ütüden geçen akım iki, direnci ise yüz on olduğuna göre bu prizin gerilimi iki yüz yirmi volttur sevgili arkadaşlar.
Soru dokuz. Şekildeki devre parçasında K L noktalar arasında eşdeğer direncin dört ohm olması için R X ne olmalıdır? Şimdi sevgili arkadaşlar şurası K, şurası da L. Bütün devremiz K L arasında. K L arasında bir bu yoldan gidebiliriz. Bir de aşağı yoldan gidebiliriz. Dolayısıyla iki tane kol var. Yukarı kolda altı ile iki var. Bunların toplamı sekiz eder. Dolayısıyla yukarıda sekiz. Aşağıda ne olması gerekiyor ki arkadaşlar? Eşdeğer direncimiz dört olmalı. Şimdi bence aşağısı sekiz olmalı. Neden? Çünkü eğer paralel bağlı devrede dirençler eşit ise bir tanesi bölü kaç tanesi yapıyorduk? Bir tanesi sekiz. Bundan kaç tane var? iki. sekiz bölü ikiden dört olur. Dolayısıyla bu ikisinin toplamının sekiz olması gerekir. Ve o durumda da R X eşittir üç ohm olur. Ha oradan sonuca ulaşamıyorsanız mesela şuradaki toplama R dersiniz. R'nin toplamı işte R neyi, R'yi ne verecek? R X artı beş verecek, tamam mı? Böyle yaptığınızda işte çarp bölü toplası mesela dördü vermesi lazım. Diyelim ki siz sekizi bilmiyorsunuz. E, o zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Çarp bölü topla. sekiz çarpı R sekiz artı R dördü vermesi gerekir dersiniz. Eğer pratik yoldan bulamazsanız. Şöyle şu gider iki olur. iki R eşittir sekiz artı R'den R bu tarafa gelirse ikiden bir tane çıkarsa yine sekiz ohm bulurdunuz. Burayı sekiz bulunca arkadaşlar beş ile neyin toplamı sekiz eder? Tabii ki üç. Dolayısıyla R X üç olur. Soru on şekildeki devrede üreticinin E M K'sı kırk volttur. Buna göre ampermetrenin ve voltmetrenin gösterdiği dirençleri, gösterdiği değerleri pardon bulunuz. Arkadaşlar bir devrede voltmetre varsa onu hiç yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Devrede ampermetre de varsa onu düz bir tel gibi düşünüyorsunuz. Neden? Çünkü ampermetrenin iç direnci yok. Düz tel gibi. Voltmetrenin iç direnci çok büyük. Voltmetrenin direnci çok büyük. Üzerinden akım geçmez arkadaşlar. Ama e, ampermetrenin direnci çok küçük olduğu için akım geçer. Tamam mı? Şimdi devremiz bu şekilde. Şimdi bu uca A diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Ya da K diyelim. K, K. Şimdi diğer uca L diyelim. Şurası L olsun. Şurası L. Şimdi aradaki buna da ne diyelim? A diyelim. E şimdi bütün devremiz K L arasında. Aşağısı K L, ortası K L, üstü K L. E şimdi ne oldu? Şuyla şu K ile A arasında sekiz sekiz, bir tanesi bölü kaç tanesi? dört yapar. E sekiz dört var arkadaşlar. Bu da ne yapar?
E, çarp bölü topla otuz iki bölü on iki yapar. Evet, otuz iki bölü on iki. Bunu da dörde bölersek sekiz, dörde bölersek üç olur. Burası sekiz bölü üç olur. Şimdi devremizin toplam potansiyeli de kırk volttur. Şimdi V eşittir I çarpı R'den şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu ikisini toplarsak dirençleri, şu ikisinin toplamı dört artı sekiz bölü üç ne yapar? üç kere dört on iki, yirmi bölü üç yapar. E potansiyelimiz kırktı. Akımı bilmiyoruz. Ana kol akımı. Burası yirmi bölü üç. I eşittir. Şu ile şu sadeleşirse iki, devreden geçen ana kol akımı altı amper. Şimdi altı amper buraya geliyorsa biri buradan biri buradan geçecek. Bunlar eşit olduğuna göre üçü buradan üçü buradan geçer. Peki geldikten sonra şuraya geldiler. Tamam mı? üç ile üç. Şimdi burası sekiz, burası dört. Yani akımı bire iki paylaşmak durumundalar. Çünkü A L arası A L arası potansiyeller eşit olacak. sekiz I sekiz I. Elimizde altı amper var. altı amperi üç parçaya bölersek her parçaya iki düşer. Dolayısıyla buradan iki amper. Şuradan da arkadaşlar dört amper geçer. Şimdi oldu mu? dört kere dört on altı, sekiz kere iki on altı. Evet. Şimdi arkadaşlar az önce sildiğimiz voltmetremizi tekrar devreye bağlayalım. Bakalım voltmetre neyi ölçecekmiş? Voltmetre değerli arkadaşlar A ile L arasını ölçer. Bu da I çarpı R'dir. İster dört kere dört on altıdan, istersek de arkadaşlar sekiz kere ikiden yine aynı şeyi buluruz. on altı volt. Demek ki voltmetremizin gösterdiği değer on altı volt. Peki burada hatırlarsanız bir tane de ampermetre vardı arkadaşlar. Peki ampermetre neyi gösterir? Buraya dikkat. Şimdi bu üç amper aynen buraya geldi mi? Geldi. Peki buraya kaçı gitti? İkisi. E peki diğeri nereye gitti? Demek ki aşağı gitti. bir. Bu bir buraya geldi arkadaşlar. Şuradaki üç ile birleşti. Ve buradan dört olarak geçti. Dolayısıyla ampermetrenin üzerinden geçen akım da bir amperdir sevgili arkadaşlar. Bu şekilde çözmüş oluruz. Soru on bir. Elektrik akımını tanımlayınız ve akımın birimini belirtiniz. Değerli arkadaşlar, akım nedir? Bir elektrik devresinde bir telin kesitinden, bir telin kesitinden, kesitinden birim zamanda geçen, birim zamanda geçen toplam toplam yük miktarıdır. Toplam yük miktarıdır. Şöyle bir tel olduğunu düşünün arkadaşlar. Tamam mı? Tabi bu büyütülmüş. Buradan birim zamanda işte ne kadar yük geçiyorsa arkadaşlar, toplam geçen yükü zamana böldüğünüzde bulduğunuz şey akımdır. Bu akımı ifade eder. Şu devreden geçen yükü ifade eder. Bu da zamandır arkadaşlar. Şimdi yükün birimi arkadaşlar kulomptur. Zamanın birimi saniyedir. Kulomb bölü saniye de arkadaşlar akımı yani amperi verir. Dolayısıyla akımın birimi amperdir sevgili arkadaşlar. Tamam. Evet sevgili arkadaşlar, yazılıya hazırlık testimiz de burada sona ermiştir. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar. Hepinize kolay gelsin.